Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki şiş örgü modeliyle geldim. Gayet şık bir model. Bunun için orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanıyorum ve 3,5 numara örgü şiş kullanacağım. Modelimin anlatımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımda beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar, modelimin anlatımına geçmeden önce birkaç sıra lastik ördüm. Modelimin ilmek sayıları ise 10 ve katlarından oluşmakta. 10, 20, 30 diye devam ediyor. Artı 7 ilmek ilave ediyorum. Ve ön yüzüne geçmeden önce arka yüzünden bir sıra ters örüp geldim. Şimdi modelimin ön yüzünde ve birinci sıradayım. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 5 ilmek ters örüyorum. 5 ilmek düz örüyorum. 5 ilmek ters örüyorum. 5 ilmek düz örüyorum. Ve 5 ilmek ters örüyorum. İkinci sıra ve arka yüzündeyim. Arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum sıra sonuna kadar. Üçüncü sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine 5 ilmek ters örüyorum. 5 ilmek düz örüyorum. 5 ilmek ters örüyorum. 5 ilmek düz örüyorum.
5 ilmek ters örüyorum. Üçüncü sıramı da böylelikle tamamlıyorum. Modelimiz 12 sıradan oluşuyor. Dördüncü sıra ve arka yüzündeyim ve bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. 5. sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 5 ilmek ters örüyorum. Şimdi 5 ilmek düzümüz vardı. Bu üçüncü ilmeğimizin, ortadaki ilmeğimizin 1, 2, 3, dördüncüsünden ilmek çıkarıyoruz. Uzatıyoruz. 5 ilmek düz örüyoruz. Tekrar aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyoruz. 5 ilmek ters örüyoruz. Aynı şekilde yine 3. ilmeğimizin 1, 2, 3, dördüncüsünden bir ilmek çıkarıyoruz. 5 ilmek düz örüyoruz. Tekrar aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum. Ve 5 ilmek ters örüyorum. 6. sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum. 5 ilmek ters örüyorum. Bu uzatmış olduğumuz ilmeği örmeden şişimize geçiriyoruz. 5 ilmek ters örüyorum. Tekrar bu uzatmış olduğumuz ilmeğimizi örmeden alıyorum. 5 ilmek ters örüyorum. Bu ilmeğimizi örmeden alıyorum, uzatmış olduğumuz ilmeğimizi. 5 ilmek ters örüyorum. Tekrar alıyorum uzatmış olduğum ipi, ilmeğimi 5 ilmek ters örüyorum.
7. sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 5 ilmek ters örüyorum. İlmeklerimizin yönünü değiştirerek düzgün bir şekilde ikisini birlikte örüyorum. 5 ilmek ters örüyorum. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. İkisini birlikte örüyorum. 8. sıra ve arka yüzündeyim. Aynı şekilde bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüp geliyorum. 9. sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 5 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz ördükten sonra aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum. 3 ilmek düz örüyorum. 5 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Aynı yerden bir ilmek daha çıkararak uzatıyorum. 3 ilmek düz örüyorum. 5 ilmek ters örüp sıramı tamamlıyorum. 10. sıra ve arka yüzündeyim. 5 ilmek ters örüyorum.
3 ilmek düz örüyorum. Bu çıkarmış olduğum ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Ters örüyorum pardon. Yani bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Sadece bu çıkarmış olduğumuz ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. 11. sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 5 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bu ilmeğimi düzgün bir şekilde değiştirdikten sonra ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Yani toplam 5 tane düz ilmek örüyorum. 5 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 3. ilmeğimi de yönünü değiştirerek ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Toplam 5 ilmek düz örüyorum. 5 ilmek ters örüyorum. 12. sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 5 ilmek ters örüyorum. 2 3. ilmeğimi, yani 1 2 3 4 5 6 7 ilmekten sonra 8. ilmeğimi bir örüyorum, bir artırma yapıyorum. Düz olarak örüyorum, artırma yapıyorum. 3 4 4 ilmek ördükten sonra artırarak diğer şişimi alıyorum ve bunları ters olarak eksiltiyorum. 2 3 4 5 6 7 9. Yani bu 5 tane düz ilmeğim vardı. Onu o 3. ilmeğimden 4 ilmek çıkarıyorum. 1 2 3 4. Sağ şişimi alıyorum bunları.
Ters olarak eksiltiyorum. Bu 12. sıramız modelimizin tomurcuğunu arka yüzünden yapıyoruz yani. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. 12 sırada bir yenilenen bir model. Şu an bir modelim bitti. Dilerseniz ikinci modelimin birinci sırasını birlikte örelim. Aynı şekilde baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 5 ilmek ters örüyorum. 5 ilmek düz örüyorum. 5 ilmek ters örüyorum. 5 ilmek düz örüyorum. 5 ilmek ters örüyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Eğer anlamadığınız bir yer olursa arkadaşlar, videomu baştan izleyerek bakabilirsiniz. Bu şekilde modelimiz gayet şık bir model. Evet arkadaşlar, ben daha önceden örmüş olduğum büyük modelimi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi gayet şık bir model. Tomurcuk desenli. Her türlü örgü modeline uyumlu. Yelek, hırka, kazak, atkı, bere. Ne için öreceğiniz tamamen size kalmış. Gayet şık bir model. Arka tarafı da bu şekilde. Arkadaşlar, eğer beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.